Tabii biz bugün Erbil'de olan Türkmen, Kildan, Siryan, Aşuri'ye bağlı siyasi taraflarla, sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik. Bizim bu toplantımızın amacı ilk gündemi olan bu federal mahkemesinde olan bu kota ilgili bir dosya var. İşte seçim yasasına ilgili bir şikayet dilekçesi var. Madde 5 madde ilgili. Bunların içerisinde kota da vardı. O 30. Adım 30. 6. maddesinde kota ilgili vardır. İşte bu şikayet dilekçesinde bulundukları, işte bu yapılan bu değişiklikler 2009'da bunlar yasalı değil, anayasalı değil, böyle bir şikayette bulunuplar. Bunun Nisan 2023'ten bu şikayet mahkeme federaldadır, federal mahkemesindədir. Bu güne kadar hala devam etmektedir. Ne yazık ki federal mahkemesi bu dosyaya ilgili, bu seçim yasasına ilgili bir karar alınmadır. Her zaman bunu erteleme yaptı. Bu erteleme meselesinde bir şüphe var. Bunun arkasında bir sanki bir siyasi bir baskı var veya siyasi amacı için bu ertelemeleri yapılır. İşte bu 10 ay süre içerisinde bu dosya, bu kaziye 10 defa erteleme yaptı. En son işte 4 Şubat toplantısı vardı, oturmadı Federal Mahkemesi. 11 Şubat'a erteledi. 11 Şubat'ta karar verilmesi gerekirdi. İşte 18 Şubat'a ertelendi. Biz eğer bu ertelemeler devam ederse, işte bu gerçekten bunun arkasında bir siyasi amaç var. Daha fazla da hedefler, amaçlar budur. İşte parlamento seçimini ertelemeye çalışırlar. Ayrıca da biz buradan bugün yaptığımız bu toplantıda bütün siyasi tarafların görüşleri budur. Kota veya burada olan etnik gruplar veya dini gruplar sebep bu seçim parlamentosunun ertelenmesine sadece kotayı bir bahane ederek, bir hence olarak bir bahane ederek işte bunu bu dosyayı ertelemek isterler veya engellemeye çalıştırırlar. O yüzden bu daha fazla bir siyasidir. O yüzden biz bugün siyasi partilerin topladığımız veya bütün görüşleri budur. Biz bölgede sandalyelerin dağılmasını coğrafi əsas üzerine biz kabul etmiyoruz. Tekrar reddedirik. Ayrıca da Mahkeme Federal'dan tekrar talabımız budur. Karar vermeden önce adil bir karar verilmesi gerekir. Çünkü bu gerçekten Türkmenler başta olmak üzere burada yaşayan diğer etnik grupların hakları, hukukları korunması gerekir.